Arkadaşlar şurada videoya çıkanlar diye bir tablomuz var.
Evet. Kestim. Size bir video izleteceğim. Ulvinity çok güzel bir video. Şimdi çok uzatmadan şunu söylediğini siz bana da yapın. Ulvinity.
Burada sizin attığınız yorumları gösteriyoruz.
Seviyoruz seni.
Siz de bu tabloya çıkmak istiyorsanız kanala abone olun ve videonun altına yorum atın. Teşekkürler. Bay bay.
Şimdi videomuzu izleyelim.
Hala bir şeyler bulamadınız mı? Yok be kanka, hiçbir şey bulamadım.
Bunların hepsini tanıyorum.
Ben pazardayım, hiçbir şey bulamadım.
Zamura, Panstale,
Lan 40 yılda bir doğum günü kutluyoruz. Bir hediye bulamadınız mı lan?
Death Bar ve Ferited.
Sen niye bulamadın peki? Evet, sen ne yapıyordun 2 haftadır evde?
Ferited yok ama.
Of, uyudum. Peki sonra ne yaptın? Menemen yedim. Peki ya ondan sonra? Gene uyudum. Ama atladığınız bir şey var. Ben öyle bir şey yaptım ki. Ah, boşver, zaten hiçbir şey yapmadım. Ne yapacağız peki şimdi? Mantı alırsak yer mi acaba? Ne diyorsunuz oğlum, siz iyi misiniz?
Dur canım kankim, şuraya kadar izledin ama ne abone oldun ne de like attın. Bizi mutlu etmek istiyorsan şu an kanala abone ol ve bu videoya like at.
Siz de bana yapın. Mecbur değilsiniz ama lütfen yapın.
Ulvinity sizleri seviyor.
Aklıma bir şey geldi. Bence balık alalım, ne dersiniz? Balık mı dedin sen? Kanka sen var ya zeka küpüsün ha, çok iyi fikir, helal olsun. Ne diyorsunuz oğlum, siz iyi misiniz? Güzel fikir olacağından ben de biliyordum. Ne yani, balık mı alacağız? Hayır, benim aklımda daha iyi bir fikir var.
Acaba aklına ne geldi? Şimdi kesin onun içinde yemek var.
İşe yarayacağından emin misin kanki? Kesinlikle. Bence benim fikrim daha iyiydi.
Acaba ne var içinde?
Çok sevinecek görünce ya.
Merak ediyorum. Bu arada bu şehir adı neydi ya?
Balık bence daha iyiydi. Ya hala balık diyor.
Minecraft pordelerinin şehrine benziyor.
Doğum günün kutlu olsun kanki. Evet kardeşim.
Aa evet, Ferited geldi.
Mutlu yıllar kardeşim. Ya teşekkür ederim, iyi ki varsınız.
Abimiz Ferited.
Çok sağ olun. Bir de sana küçük hediyemiz var. Oha, bu bana mı?
O zaman yemek değil kesin. Hayvan.
Evet kanki.
Hayvan mı?
Hemen açayım.
Videonun başında hayvan şey. Evet biliyorum.
Oha, çok tatlı bu. Çok teşekkür ederim be.
Kesin ısıracak. Hayır ısırmadı. Birazcık böyle sinirli gözüküyordu. Şuna bak. Lan. Mutlu son.
Mutlu son.
Bu kadar mı? Hayır. Bu da Ferit'in oğlu Örümcek Çocuk.
Dur ulan dur, kaçma dur. Oğlum dur, ver şu yemekleri. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Örümcek Çocuk. Gerçekten adı Örümcek Çocuk bu arada.
Ulan oğlum ne hızlı koşuyorsun. Ulan çok yaşlandık lan.
<laughs> Şuna bak nasıl da koşuyor. Dakika sonunda.
<laughs> Beleş yemeğe hayır demem.
Gülüşe bak lan.
Selamun aleyküm lan.
İçinden ne çıkacağı belli değil.
Bu da ne lan böyle?
Çürük et. Heh. Çürük et.
Bu da ne lan böyle?
Bunu yiyecek misin?
Çok kötü kokuyor be. Lan gel buraya çocuk.
Yeme.
Olamaz, kaçmam lazım.
İçinde köpek olduğunu zannediyor galiba.
Gençler ne yiyoruz bu akşam? Acıktım şimdiden. Bana fark etmez. Ama karar vermiyorsan mantı yiyebiliriz. Tamam o zaman siparişi veriyorum. Dur lan dur bekle. Niye lan, ne oldu? Niye oğlum, ne güzel yemek işte. Ya ben mantı yiyince karnım ağrıyor. Başka yemek sipariş verirsek olur mu? Karnın mı ağrıyor? Evet. O zaman ne yiyelim? Haydi o zaman pizza yiyelim. Kanka pizza yiyemem, klostrofobim var. Kolostro ne? Ne diyor lan bu? Senin de mi karnın ağrıyor? Ne oluyor lan, herkesin karnı ağrıyor. Peki biz aç mı kalacağız? Size yemek getirdim. İşte bu karnımı ağrıtmaz.
<gasps> Lan. Aa, bu da şey.
İşte bu gol.
Ya kanka biz niye hala bu adamın evindeyiz? Ya bilmiyor musun, komşu tam bir psikopat.
Şimdi küçük oldular.
Bir top oynayalım dedik.
Baksana. Kafalar küçük.
Herif bizi buraya hapsetti. Yoruldum artık evde mahsur kalmaktan.
Ne var lan, ne dırdır konuşuyorsunuz? Bir maç da seyrettirmediniz.
Lan manyak adam, çıkarsana bizi buradan. Bırak da gidelim manyak komşu.
Bırakacağım.
Oh be işte bu be, var ya manyaksın. İyi tarafın da var mı? Vallahi aynen, sonunda bir normal karar verdi.
Ama ıssız bir adaya.
Nereye? Ne diyor lan bu?
Gidince görürsünüz. Hadi artık zamanı geldi.
Peltek Kanstale.
Hadi gidiyoruz.
En iyi arkadaş bunlar. Dead By'da da şey. Neydi ya? Neyse unuttum. Cemile.
Bu da ne lan, neredeyiz? Anam kafam acıyor.
Kaç dakika oldu? 5 dakika.
Lan kalk, bir yere gidiyoruz. Nereye lan? Ne bileyim, gemideyiz.
Titan. Vay be. Köye geldiler. Bir de burası ıssız değil ki.
Oha! Bu manyak adam iyice.
Birileri olmalı burada.
Geldik.
Lan nereye geldik?
Çok konuşma hadi.
Kesin burada birileri var. Birileri olmazsa olmaz.
Dur ulan, ne çektik senden? Lan manyak yine nereye götürüyorsun?
Şuna bak, bunlara bak. Hala konuşuyorlar. Lan dırdırla bir sakin olun.
5 minutes later.
Gemi gidiyor.
Lan adam gidiyor.
Bence ıssız değil burası. Kesin birileri var.
Dur lan dur. Ulan seni var ya sürüm sürüm süründüreceğim lan. O bıyıklar.
Bence de.
Dur lan dur.
Evet, geriye sardı.
Ulan seni var ya sürüm sürüm süründüreceğim lan. O bıyıklarını keseceğim senin.
Şuna bak.
Ne yapacağız şimdi? Hayatta kalmaya çalışacağız. Yapacak bir şey yok.
Issız değil burası. Issız değil.
Evet abi, attım ikisini de ıssız bir adaya. Yok abi, bu sefer bir sorun çıkmayacak, emin olabilirsin. Tamam abi, kolay gelsin. Ana lan bavulları orada unuttum lan. Şimdi bir daha gitmem gerek oraya. Neyse gidip alayım geleyim hemen.
Bavullarını unutmuş. Geri zekalı. Var da burada.
Of kafam acıdı be. Benim de öyle ya her yerim. Özür dilerim kanki senden. Asıl ben dilerim sana, yanlış yaptım. Hayır kanka ben dilerim, ben başlattım. Hayır lan ben diyorum. Oğlum hasta etme adama, ben diyorum dedim.
Şimdi yeniden kavga.
O ses ne lan? Bu da kim lan? Aha gördün mü, yüreği kaldırmadı, geri geliyor. Helal olsun be, fikrinden döneceğini biliyordum. Kanki bir şey diyeceğim. Söyle kanki. Bu durmuyor. Nasıl yani?
Lan çalışsana. Olamaz, hayır, burada boşu boşuna ölemem. Ne yapacağım lan, çok yaklaştım bir de.
Şimdi kapağı.
Lan dur dur, bize çarpacaksın. Lan dur manyak herif.
Lan çalış artık. Yok arkadaş, çalışmıyor.
Lan oğlum durmuyor lan bu. Lan koş.
Videomuz bitti. Görüşene dek.
Aa!
Görüşürüz. Sağ olun. Bay bay.